Arkadaşlar herkese iyi günler. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle bir kısa ve açıklayıcı bir video çekelim. Kurbanlıkların yaklaştığı bir dönemde, şurada bir ay bir dönem kalmış. Büyük değişimi göstereceğiz. Kısa sürede merada ne kadar değişmiş, neler olmuş, neler bitmiş hayvanları gösterelim. Şöyle kısa ve öz bir video çekelim. Yine hayvan pazarlarına da devam etmeye çalışacağız. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hadi herkese iyi seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi en büyük değişimlerden birini simental yaşadı merada. Kaliteyi yine gösterdi. Üzerindeki çamurlar ise gece çok yağış oldu. Yağış olduğu için de ne oldu? Hayvanlar çamurun üzerine kaldı yağıştan dolayı. Merada bu olabiliyor. Yattığı yerde aldı. Yani bir iki gün içinde o temizlenir. Parlar, onda sıkıntı yok. İşte şöyle arkadan gösterdiğimizde ben hayvan kısa sürede nasıl değişiyor. Şimdi bu bir simental olarak çok güzel bir değişim yaşadı. Diğer taraftan şuradaki otlayan hayvanlarımıza bakalım. Bu da yine bir yerli ırk parlayan ya. Bak bana da yan yan bakıyor ha, sinirleniyor. Şşş. Gel. Gel. Yine bu. Oğlum bir durun ya. Şşş. Bu karada gerçekten çok güzel oldu yani. Hem arkası doldu hem de parladı. Yaylımlar 10 numara. Mondofonlar biraz içini dolduramadı. Şunun önünde dur da yaysın baba biraz. Düveye doğru durmuyorlar. Şöyle öbür tarafa durup da bunu yaysın. Dur önüne şuraya.
Bu tananın geçen bir karnı ağrıdı. Bundan beri pek bir şey yapamadık ama mondofonları görüyorsunuz yine aynı şekilde. Tabi arkadaşlar bunlar o kısa süre içinde arkadan dolacak artık yavaş yavaş. Doldukça kabarmaya başlayacak yani. Sabahın erken saatlerinde çektiğimiz için karınları daha aç. Otlama şeklini çekiyoruz şöyle. Bu boya vermiş. Diğeri kısa dediğimiz var şöyle bir de. Bir iki gün arayla tuz veriyoruz arkadaşlar. En geç 2 gün geçiyor, 2 gün sonra tuz. Çünkü dişleri çok kamaşıyor. O yüzden tuzu veriyoruz. Otlamasına engel olmasın. Ekşi ot oluyor ya buralarda, dişleri kamaşmasın diye. Seneye kurbanlık bu. Kurbanlık olan tanamız. Yine. Şunların gölgede yatışına bak. Maşallah. Bunlar seneye kaliteli kurbanlıklar olacak. Seneye güzel hayvanlar olur. Boynuzlara bak yatmış. Diğer taraftan gösterelim onu. Yatanları fazla rahatsız etmeden şöyle gevşleniyor bunlar. Gevşlenin bakalım. Gevşlenin. Bir yandan da favorimiz şu beyaz.
Beyazın boynu kalınlaşmaya başlamış bak. Oğlum. Dur dur. Heh. Dur. Bunun adı kar topu. Kendi danamız. Kendi yetiştirdiğimiz danalardan. Boynu şurası çıkmaya başladım arkadaşlar. Şura, şu kısım. Bak. Burada oldu mu tamam. Diğer taraftan da işte yavaş yavaş satışlarımız başladı. Satışlarımız dediğimiz gibi 60 bin ile 80 bin arasında gidiyor bu danalar arkadaşlar şu anda. Veriyoruz yani. Verdiklerimiz bir iki tane var. Bunlar için ayrı özel bir video çekeceğim. Arife günü veya daha öncesinde satış hakkında. Kaça verdiğimiz hakkında inşallah hepsi satılırsa. Bu şekilde yani. Bunu da videodaki arkadaşlara bir soralım. Yorum yaparsanız sevinirim. Hani izleyen arkadaşlara da. Bu danadan meraya uygun diye boğalık yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Sizce olur mu? Simental şöyle bak. Şöyle güzel mi yani bir bakın. Bunu diyorum boğalık yapayım bir dahaki yıl, bu yıl boğayı satarsam diyorum. Seneyeki hayvanlar daha kaliteli çünkü bak. Gel oğlum. Bak birbirini rahatsız etmeleri üstüne yok. Ne? Hı? Bak ta oraya gitti, onu kaldıracak bak.
Bak. Birbirine yaptığı hareketlere bak. Hem şu beyazlar arkadan önden gösterelim de tam net görünsün. Oğlum bak. Bak. Hay maşallah. Güzel bir dana. Kısa ve toplu. Arkasını biraz daha toplar daha. Şöyle net gösterelim. Ha. Ne oğlum? Evet arkadaşlar, bu şekilde bir şöyle değişimin göründüğü amaçlı bir video hazırlayalım istedik. Tabi kurbanlıkların bakımı bu şekilde bizde. Kendi merada. Parazit aşılarını yaptığınız sürece güzelce devam eder. Evet, tabi bu süreçte siz de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Herkese iyi seyirler. Şöyle akşam da bir daha ala girerken yine gösteririz. Simentale bak. Mantarlar burada kurtlanmış baba, eskimiş gitmiş. He, kurumuş. Endama bak maşallah. Bu da yavrulayacak herhalde. Gezdirdik peşindekileri. Evet arkadaşlar. Bir su molası verdik kurbanlıklarla. Suyu içmeyince zaten yaylımı düzgün olmuyor. Kimisi içeriden içecek, kimisi buradan içecek. Buz gibi bir içsinler şöyle.
Hafiften rüzgar var. Şöyle rüzgara karşı duralım da. Hadi sen de içeriden iç. Tamam mı oğlum? Hadi bakayım. Yanmışlar ha maşallah. Şşş. Suyu içince bir gevşlenecek. Şimdi simental geldi, burayı dağıtacak. Dur. Dur oğlum iç. İç hadi iç. Şşş. Sen içeriden iç. Beğenmeyen içeriye. İçenler de o tarafa tuz taşlarından, otlamadan devam. Tabii bir saatte gevşlenir.
Şşş. Ha. Ha. Oğlum bak. Şşş. Arkasından da gösterelim. Ha. Var biraz daha. Açıktı ya. Açtıydım ben. Kimi de oradan içiyor. Oradakiler çıkar gelsen. Şşş. Ha. Durun da için işte. Bak. Heh. Oldu su kavgası. Bak. İç işte suyunu ana. İçesin mi yok? Yalandan mı yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne? Ha. Şşş. İçtin mi oğlum? Bu bacaklı hayvan, güzel hayvan. Seneye iyi kurbanlık yetişecek hayvanlar var gerçekten. Bakalım hayırlısı. Onun içesi yok. Yalandan oynuyor herhalde Mondo.
Yeterli mi? Hadi bakalım. Yürü. Bırak iteleşip kakalaşma, yürü. Boynuzlar sivri ya, dokundu mu gidiyor. Bunlar artık dura dura su içecek. Kimisi de mekana yatmaya gidiyor. Bunlar da oradan içti. İçtiler mi oradan?
Buradan içtiler bunlar.
Neyi içtiyse.
Ne? Ne? Ver. Arapça ama doğru. Gel. Ver. Yaşasını
Gel, gel.
mekanı yağsın olmasa şöyle. Mekanı değil mi?
O tarafa niye gidemez?
Ne demek?
Şöyle yakalarda yaysın.